Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Efe arkadaşlar. Bugün kafa topu iki oynuyoruz. Bakalım kazanabilecek miyiz? Adam güçlü mü? Saniye başı gol yedik. Bir dakika. Ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar ya. Şuradan gol, tamam. Şimdi iyi. Arkadaşlar bir dakika. Şu an bir gol fark kaldı. Arkadaşlar bir dakika. Ben zıplayacağım diye şut atıyorum. Evet, bir gol. Ben zıplayacağım diye şut atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar zıplayacağım diye bir gol fark kaldı. Arkadaşlar bir fark golle kaybettik. Ama iyi oyundu, görüşürüz.